Ses yapma, süsledim onu. Bak.
Kız oradan su içiyoruz ya.
Gözü bizde. Dur yakınlaştırayım.
Geliyorum, koparırım seni.
Yerim annem ben seni ya, su içiyor. Çok seviyor burayı. Bura ona oyun gibi geliyor.
İçim açayım mı?
Elleme, açma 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 açma. Ya sen açma, gel. Bak içemiyor ama şimdi. <laughs> Yakalamaya çalışıyor. <laughs> Kulaklarını ıslattın ya. Yerim ben seni. Islanıyor kulakların ama. Şşt. Şeker. Şeker ne yapıyorsun annem ya? Ne yapıyorsun annem ya? <laughs> Kızım.